Uzun zaman önce duyduğum ancak ön yargılarımdan dolayı pek yaklaşmadığım Bully'yi sonunda oynadım. Sanırım Rockstar oyunu olmasından dolayı bir gün oynarım diye alıp kenara koymuştum. Çok beklentim olmamasına rağmen ilk dakikasından itibaren beni içine çeken bu oyun hakkında oldukça yaygın tartışmalar da mevcut. Bu yüzden Bully hakkında biraz araştırma yaptım. Bully ile ilgili yaptığım araştırmada oldukça ilginç detaylara rastladım. Bu yüzden Bully'nin incelemesine geçmeden önce bu sürecin nasıl başladığı ve Bully 2'ye ne olduğunu anlatacağım. Açıkçası bu süreç Bully'nin sevilmesinin arka planında olan ve masum olmayan bazı gerçekleri de ortaya koyuyor. Ben bu kısmı merak etmiyorum, direkt oyunun incelemesini görmek istiyorum diyenler ekrandaki dakikaya gidebilir. 2006 yılında yayınlanan orijinal Bully oyununun arkasındaki stüdyo Rockstar Vancouver'dı. 2008'de çıkan Bully Scholarship Edition'a yeni görevler, karakterler ve itemler eklendi. Bu sürümünde ise Rockstar'ın altın çocuğu olmak isteyen Rockstar New England Stüdyosu görevlendirilmişti. Çünkü GTA serisini yapan Rockstar North Stüdyosu'nun gerisinde kaldığını düşünüyorlardı. Yani bu oyunu yapmakla alakalı GTA serisini geçmek gibi bir motivasyonları vardı. Hatta o dönem New England Stüdyosu'nda çalışan bir geliştirici bu durumu şu sözlerle anlatıyor. New England Rockstar'ın altın çocuğu olmak istiyordu. Ancak o zamanlar tüm altın yumurtaları üretenin Rockstar North Stüdyosu olması zorlayıcı bir durumdu. Rockstar North gibi bir stüdyonun gölgesinde çalışmak hiç kolay değildi. O rolü almak ise neredeyse imkansızdı. Ama denediler mi? Hem de nasıl. Yani Bully oyunu böyle güçlü bir motivasyonun ürünü olarak geliştirilen bir oyundu. Rockstar'ın satın alımından sonra New England Stüdyosu olarak bilinen grup inanılmaz bir motivasyonla işe başladı. Ancak çok geçmeden Rockstar'ın çalışma kültürü geliştiricileri bezdirdi. Şöyle bir örnek bu değişimi göstermek için yeterli olabilir. Bir gün Rockstar'ın geliştirmeden sorumlu başkan yardımcısı Geronimo New England Stüdyosu'nu ziyaret eder. Konuşma esnasında birisi Geronimo'ya çalışma saatleri ve günleri hakkında soru sorar. Ve Geronimo da her hafta sonu çalışmıyoruz. Örneğin bu cumartesi çalışmıyorum şeklinde cevap verir. Kurumsal firmalarda çalışan kişiler bu cümlelerin aslında ne kadar rahatsız edebileceğinin de farkına varmıştır. Geronimo'nun kurduğu bu cümlenin alt metni aslında olabildiğince fazla mesai yapın. Bu toplantının ardından stüdyo Bully Scholarship Edition'ın PC versiyonunu bitirmek, GTA 4'ün iki hikaye genişletmesine ve Red Dead Redemption'a yardımcı olmak ve Bully'nin devam oyununu bitirmek için çalışıyordu. Daha yeni alınmış bir stüdyoda ve neredeyse tüm projelerde aktif olarak çalıştığınızı bir düşünün. Yani Rockstar, Rockstar'da çalışıyor olmanın motivasyonunu çok iyi kullanmış gibi gözüküyor. Böyle bir ortamda Bully 2, Red Dead Redemption ve GTA serisiyle aynı kalibrede görülüyordu. Bully 2'nin orijinal oyunu olan Bully'den çok daha derin ve büyük olacağı kesindi. Projenin başlarında bile 60 civarı kişi Bully 2 üzerinde çalışıyordu. Oyunun map'i GTA 4 kadar olmasa da orijinal oyunun en az 3 katı olacaktı. GTA serisine göre küçük bir harita olsa da şimdiye kadar hiçbir oyunda denenmemiş bir şey yapacaklardı. Bully 2'de görülebilen her binaya girilebileceği konuşulanlar arasındaydı. New England Stüdyosu yapay zeka konusunda çok iyiydi. Bu yüzden oyuna yapay zekayı entegre etme anlamında örnek bir çalışma yapmak istediler.
Oyunda şaka yapacağınız her bir NPC'nin sizi ve yaptığınız şakayı daha sonra hatırlayarak ona uygun tepkiler vereceği konuşuluyordu. Yani oyunda yaptığınız her bir hareketin daha sonraki süreç için önemli bir anlamı olacaktı. Bully 2'de görmeyi beklediğimiz bazı detaylar oyun yayınlanmayınca Red Dead Redemption serisine uygulandı. Arthur Morgan'ın oyun içerisinde yaptıkları onur sistemini etkiledi. Bu onur sistemine göre de karakterin NPC'lerden aldığı tepkiler değişti. Aslında sürekli övdüğümüz RDR2'nin arkasındaki yapay zeka New England Stüdyosu'nun Bully 2 için geliştirdiği bir sistemdi. Red Dead Redemption Bully 2'nin geliştirme sürecinin etkilediği tek oyun değildi. Max Payne 3'teki cam kırılma fiziğinin temelleri de Bully 2'nin geliştirme sürecinde atılmıştı. Bunların dışında çimlerin uzaması, üzerinde yürüdüğünüzde iz bırakması, ağaçlara ve farklı yerlere tırmanmak gibi mekanikler de olacaktı. Büyük bir motivasyon ve teknik yeniliklerle geliştirilen Bully 2'nin yaklaşık 8 saatlik oynanabilir içeriği mevcuttu. Ancak aynı dönemde geliştirilen Max Payne 3 için çalışan gerektiğinde bu kişiler Bully 2 için çalışanlardan sağlanıyordu. Max Payne 3 için çalışmaya başlayan hiçbir geliştirmeci ise Bully 2 için geri dönmüyordu. Aynı zamanda Rockstar'da uzun süre çalıştırma krizi patlamıştı. Ekibin bazı üyelerinin 16 saate kadar hafta sonları da dahil olmak üzere çalıştığı belirtildi. Bu koşulların New England Stüdyosu olmadan önce Mad Dog Software'ın çalışma koşulları ile alakası bile yoktu. Yani çalışma kültürü Rockstar alımından sonra olumsuz yönde değişmişti. Rockstar'ın oluşturduğu çalışma kültüründe insanların işi olmasa bile mesai saatinde boş boş bilgisayar başında oturuyorlardı. Tabi o dönemde, hatta günümüzde de Amerika'daki okul kurşunlama olayları son derece ciddi bir mesele. Bu yüzden ilk çıktığı dönemde gazetelerde ve haberlerde kendine yer bulan Bully, Rockstar için iyi bir imaj oluşturmuyordu. Aslında tüm bu faktörler ve o dönemde Amerika'da yaşanan okul kurşunlama olayları Bully 2'nin rafa kaldırılmasına yol açtı. Müzikleri dahil neredeyse bitmiş bir oyunken o kadar geliştirme sürecini çöpe atmak sanırım sadece Rockstar gibi bir şirketin alabileceği bir karar. Bully 2 gelecekte gelir mi bilinmez. Bully 2'nin yapılıp yapılmayacağını elimizdeki bilgilerle tam olarak bilemeyiz. Ancak şahsen Bully'nin daha çok oynanması gereken bir oyun olduğunu düşünüyorum. Bully bence bu oyun için verilebilecek en talihsiz isimlerden biri. Bully yerine School Simulator veya Bullworth Academy gibi bir isim verilseydi bence bugün bu oyunun ikincisini çoktan görmüştük. Şimdi yavaştan incelemeye geçelim. Oyunun girişinde güzel bir ara sahne bizi karşılıyor. Bu ara sahnede 7 farklı okuldan kovulmuş Jimmy'yi annesi ve yeni üvey babasıyla bir arabada görüyoruz. Annesi ve üvey babası yeni okuluna Jimmy'yi bırakmaya gidiyor. Bu sırada Jimmy ile bol bol dalga geçmeyi ve ayar vermeyi ihmal etmiyorlar. Resmen Jimmy'yi dünyanın en kötü yatılı okulunun kapısına atıp gidiyorlar. Bullworth Academy, haylaz çocukları hizaya getirmekle ün yapmış. Farklı farklı çevrelerde yetişmiş çocukların bulunduğu ve sadece bir kurala göre eğitim veren bir okul. O kural da kurala uy. Okula ilk adım attığınız andan itibaren bir savaş alanına girmiş gibi hissediyorsunuz. Nerdler, zenginler, fakirler, güzeller, çirkinler, artistler, ezikler, öğretmenler, müdürler ve okul görevlileri. Aslında bu saydıklarımın hepsi zorba. Bu zorbaların arasında hayatta kalmaya çalışırken sadece bir kural sizi hayatta tutuyor. Kendinden güçsüz olanı ez. Yani adı zorba olan bir oyunda zorbalık yapıyor muyuz? Sonuna kadar. Peki bu zorbalığın ne kadar kötü bir şey olduğunu oyun bize hissettiriyor mu? Kesinlikle. Kendinden güçsüz olanı ez kuralına uygun davransak da aslında ana görevlerle zorbalığa uğrayan tarafta da yer alıyoruz. Bu durum da ister istemez zorbalığa uğrayan kişilerle empati yapmamıza olanak sağlıyor.
Oyunun diyaloglarını ve hikayesini yazan ekibin aklını merak ediyorum. Bazı kısımlar oldukça komik, bir o kadar da garip. Oyunu ana görevleri yaparak oynadığınızda verilmek istenen mesaj komik ve garip bir şekilde veriliyor. Bu mesaj da aslında zorba olmak bir seçenek. Ancak daha iyi bir ortamda yaşamak istiyorsan zorba olma ve zorbalığı engelle. Tabii küçük yaştaki çocukların bu mesajı anlaması ne derece mümkün orası tartışılır. O yüzden bu oyunun çocuklar üzerinde olumsuz etkisi yoktur diyebilmek biraz zor görünüyor. Şunu diyebilirsiniz. GTA oynayıp çocuklar araba çalıyor mu? Aslında bu oyunla diğer oyunların farkı şurada. 10 yaşındaki bir çocuk bu oyunu ve GTA'yı oynadığında GTA'da çok daha fazla şiddet unsuru görüyor ve bunları uyguluyor olabilir. Ancak GTA'da yaptıklarıyla kendini bağdaştırması ve bunları günlük hayatta uygulaması neredeyse imkansızdır. Bully'de ise küçük çocuklar için bu durum biraz farklı. Bully'nin içeriği küçük çocuklar için önemli ölçüde ilişkilendirilebilir bir içerik. Yani çocuğun burada uyguladığı ve sorunu çözmeye yarayan bir aracı gerçek hayatında da uygulama ihtimali önemli ölçüde artabilir. Yanlış anlaşılmak istemem. Ben bu oyunu çocuklar oynasın demiyorum. Ancak belirli bir yaşın üzerindeki çocukların ebeveyn kontrolüyle bu oyunu oynaması gerektiğini düşünüyorum. Belki ebeveyn daha sonra çocukla sohbet ederek çocuğun oyundan ne gibi sonuçlar çıkardığını konuşabilir. Zaten oyunda çıktığı dönemde 13+ etiketiyle satılmıştı. Oyunu oynarken mesleki kaygılarım da zaman zaman aktifleştiği için bu kısma değinmeden geçemedim. Şimdi gelelim oyun bize ne vaat ediyor ve nasıl bir içerik sunuyor. Oyuna başlar başlamaz annemiz ve üvey babamız tarafından istenilmediğimizi fark ediyoruz. Çünkü bizimle dalga geçerek zorba çocukları disipline getirmekle nam salmış bir okulun kapısına bırakıyorlar. Bu arada biz de 7 okuldan atılarak 8.sine adım atıyoruz. Öğrenci yurduna ilk girişi yapıyoruz ve Petey ve Gary adında iki öğrenci bizi karşılıyor. Petey daha sessiz ve sakin olan, Gary ise psikotik ilaçlar kullanan ancak son zamanlarda kullanmadığı için kendini daha iyi hissettiğini söyleyen birisi. Gary'nin söylemleri ve davranışlarından ne kadar acımasız olduğunu anlayabiliyoruz. Ayrıca Gary'nin oyunun baş karakterlerinden birisi olacağını da ara sahnelerden hissedebiliyoruz. Bullworth Akademi'nin uymamız gereken bazı kuralları var. Bu kuralları okulun farklı bölgelerinde asılmış olan bilgilendirme panolarında görebiliyoruz. Örneğin her sabah 9-11.30, öğleden sonra 13-15.30 arası dersler var ve bu sürede derslik dışında olursanız başınız belaya girebiliyor. Ya da okulun belli bölgelerinde belli saatlerde sadece okulun izin verdiği kıyafeti giymeniz gerekiyor. Aksi takdirde görevliler veya öğretmenler sizi yakalamaya çalışıyor. Yakalanmamak için çöp kutularına veya boş dolaplara girerek aranma seviyenizin düşmesini bekleyebilirsiniz. Kurallara uymayıp yakalandığınızda ise ceza olarak ya derse giriyorsunuz ya da toplum yararı için çim kesme gibi görevler yapmanız gerekiyor. Oyunda toplam 6 farklı öğrenci grubu bulunuyor. Bu gruplara klikler deniyor. Klikleri ise hiyerarşik olarak güçlüden güçsüze doğru şu şekilde sıralayabiliriz. Jocks, Greasers, Preppies, Bullies ve Nerds. Fark ettiyseniz burada 5 farklı öğrenci grubunu sıraladım. Çünkü 6. klik olan Townies'ler Bullworth Akademi'ye gitmeyen, şehrin belirli bölgelerinde takılan, suça ve uyuşturucuya karışmış diğer öğrenciler. Okul kampüsünde bulunan klikleri kısaca açıklamak istiyorum. Çünkü hikaye için oldukça önemli rollere sahipler. Jocks'lar fiziksel olarak okulun en büyük ve en güçlüleri diyebiliriz. Aynı zamanda okuldaki en atletik klik. Spor müsabakaları bu grubun en güçlü olduğu taraf. Zayıf noktası ise zekaları. Oyunun başlarında bu grupla yumruk dövüşüne girmek pek de akıllıca bir davranış değil.
1950'li yılların moda akımını takip eden Greasers'lar saçlarına jöle sürmeleriyle ünlenmiştir. Aslında kliğin ismi de buradan geliyor. Bu gruptaki kişilerin isimlerinden üyelerin İtalyan kökenli olduğunu tahmin edebiliyoruz. Preppies'lar zengin çocuklardan oluşur. Diğer klikleri küçümser tavırları vardır. Bu yüzden de Greasers'larla kavgalıdır. Ebeveynlerinde akraba evliliği yaygın olduğuna dair bir inanış vardır. Çünkü bu kliktekiler çoğunlukla mental veya fiziksel sorun yaşayan çocuklardan oluşmaktadır. Diğer kliklerin aksine Bully'ler kampüsteki hiyerarşik düzeni umursamazlar. Bu yüzden de diğer klikteki kişiler Bully'lerle pek uğraşmaz. Ayrıca bazılarının yüzlerinde izler de bulunur. Nerdler kampüsteki en akıllı ve düzenli olarak derslere katılım sağlayan tek kliktir. Buna rağmen zaman zaman spor derslerinde akademik amaçlarına uymadıkları için ektikleri olur. Ayrıca nerdler görsel olarak diğerlerinden en net ayrılan kliklerden de biridir. Klikler hakkında daha ayrıntılı bilgi almak isteyenler açıklamada yer alan kaynaklara da göz atabilir. Oyundaki bu klikler ve bunların arasındaki ilişkiyi anlamak bence önemli. Çünkü hikaye içerisinde her bir klikle iletişime giriyoruz. Her grup sırası gelince bizi bululuyor veya bizi yerlere göklere sığdıramıyor. Herkes açık yakaladığında bir diğerini ezmeye çalıştığı için bir kliğe güven duymak neredeyse imkansız hale geliyor. Oyuna başlar başlamaz Gary bize bu klikleri tanıtıyor. Hemen ardından derslere girmemiz gerektiği ve bunun için bu okulda olduğumuz bize hatırlatılıyor. Toplamda 10 farklı ders bulunuyor. Her bir derse girmemiz gerektiğinde haritada turuncu bir zil simgesiyle gösteriliyor. Dersler sadece boş zaman doldurmak için var olan bölümler değil. Bu derslere girdikçe ders ile alakalı bir geliştirme elde ediyoruz. Şahsen ben her dersi denesem de bu derslerin hepsine girip tüm başarımları toplamak oldukça uzun süreceği için birçoğunu ektim. Dersleri ektiğim esnada okulun bahçesinde ve bina içerisinde dolaşan öğretmenler sizi yakalamaya çalışıyor. Öğretmenlerden kaçmak oldukça kolay olduğu için çok umursamadım. Derslere girmek sonunda size bir bonus sağladığı için şahsen girmenizi tavsiye ederim. Ben girdiğim derslerden oldukça zevk aldım. Oyunun görevlerine gelecek olursak, gelmesine geliriz ama çıkabilir miyiz tam emin değilim. Çünkü bu oyunda neredeyse tekrarlayan bir görev yok. Her bir görev kendi içerisinde bir bütünlüğe sahip ve hikayeyle uyumlu. Ubisoft oyunlarının çoğunda olduğu gibi. Git şuradan 5 tane alakasız bir şey topla, sonra şu özelliği edin gibi bir durum söz konusu değil. Tam tersine bir göreve başladıysanız o görevin o zamana kadar görmediğiniz bir şeyi size göstereceğini biliyorsunuz. Farklı bir ortam, farklı bir mekanik, farklı bir ödül, farklı bir hikaye gibi yaptığınız görevler size ilerlediğiniz hissiyatını çoğunlukla veriyor. Tabi bunu ana görevler için söyleyebilirim. Çeşit çeşit görev yapıyoruz. Bu görevlerin arasında hatırladıklarım şunlar. Sporcu avlamak, evsiz adamla uğraşmak, çalınan günlüğü geri almak, okul başkanlığı için konuşma yapan öğrencinin bodyguardlığını yapmak, türlü türlü şakalar yapmak, Luna Park'ta farklı oyunlar oynamak, enstrüman çalmak, bisiklet tamir etmek, boksör olmak, mini game'de rekor kırmak, bisiklet üzerinde yarışmak ve kavga etmek, motosiklet sürmek, Noel Baba'nın fotoğrafını çekmek, istismarcı bir öğretmene gününü göstermek, röntgencilik yapmak, maskot olarak ortalığı karıştırmak, yakar top oynamak, fare temizlemek, yangın söndürmek. Bu saydıklarımın dışında da birçok farklı görev ve farklı farklı mekanikler bulunuyor. Bu açıdan görev yaparken of artık bitsin dediğimi hatırlamıyorum. Birkaç istisna hariç. O istisnalara oyunun eksileri kısmında da değineceğim. Yaptığımız görevler sonucunda farklı şekillerde ödüllendiriliyoruz. Farklı kliklerin dostluğunu kazanıyoruz veya kaybediyoruz. Bolca öpücük alıyoruz ve bu öpücükler sonucunda canımızı geçici olarak artırabiliyoruz.
Aynı zamanda görevler karşılığında bazı silah seçeneklerimiz de artıyor. Kaçındırma tozu, bilye, havai fişek ve sapan gibi farklı silahlara da ulaşabiliyoruz. Bu silahların hiçbirinde kurşun gibi daha ciddi yaralanmalara yol açabilecek bir şey bulunmadığı gibi bu silahları kullanmak da hiçbir zaman ölümcül bir duruma yol açmıyor. Oyun bu sayede T kategorisinde kalarak 18 yaş altı gençlere de satılabilmiş. Yapabildiğimiz birçok yaramazlığın yanında öğrencilerin okul dolaplarında soyabiliyoruz. Farklı bir öğrenci size yaklaşıp şu arkadaştan şu sebeple şunu çalmanı istiyorum diyebiliyor. Eğer o yan görevi yaparsanız kendiniz için dolaptan kozmetik ürün de elde edebiliyorsunuz. Yan görevlerden bağımsız olarak da dolap soyarak farklı kıyafetler çalabilirsiniz. Geliştiricilerin immersion duygusunu artırmak için ne yapabiliriz diye düşündüklerini anlayabiliyoruz. Oyunda 4 mevsim yaşanıyor. Özellikle kar ve yağmurun yağdığı dönemlerde sürdüğünüz araçlar üzerindeki etkisini fark edebiliyorsunuz. Oyunun müzikleri de muhteşem. Doğru yerde doğru tonlamayla güzel bir müzik girince zaten oyunun içine çekilmemek çok da mümkün değil. Oyundaki tüm NPC'lerin karakterimizin giyim kuşamına, yaptığımız şeye ve kliklerdeki saygınlık durumuna göre hareketleriyle veya diyaloglarla bize tepki veriyor olması da gerçekten o dünyada bir öğrenci olmak nasıl olurmuş bize hissettirmeyi başarıyor. Oyundaki haritanın 2008'de çıkan bir oyuna göre oldukça güzel tasarlanmış olduğunu da eklemek istiyorum. İstediğimiz noktaya harita ekleyip çıkarabiliyoruz. Ayrıca haritayı okurken hiç zorlandığım veya yanlış okuduğum bir durumda olmadı. Her şey açık ve netti diyebilirim. Oyunun grafiklerini ise retrospektif olarak değerlendirdiğimde gerçekten üst düzey bir iş olduğu çok net. Videonun ilk başında belirttiğim Bully'nin yapım hikayesinden dolayı oyunun teknik anlamda da bu kadar kaliteli olduğunu hissetmek son derece normal. Şimdiye kadar oyunun yapım sürecinden ve içeriğinden bahsettim. Fark ettiğiniz gibi daha çok da sevdiğim kısımlara değindim. Ancak tarafsız bir inceleme için eksilerinden de bahsetmek istiyorum. Oyuna ilk girdiğimde aha sıçtık dediğim bir şey fark ettim. Oyun 2008 model olduğu için teknik olarak günümüz sistemlerine uygun değildi. Şöyle söyleyeyim, karakterin sağa sola dönmesini fare ile yapabilmek için kontrollerden ayarlamam gerekti. Sadece karakterin dönmesi değil, koşması, zıplaması, çömelmesi, ateş etmesi gibi birçok mekaniğin tuşlarını değiştirmem gerekti. Eğer oyunu oynuyorsanız bu kısma sanırım 20 dakika civarı harcamanız gerekecek. Hadi bunu düzenleyebiliyoruz. Fark ettiğimde büyük hayal kırıklığına uğradığım bir durumda şu. Oyunda çok fazla yere kaykayla, bisikletle veya koşarak gidiyoruz. Buraya kadar bir sorun yok. Ancak bazı görevler arası o kadar uzak ki büyük bir mesafe kat ettikten sonra görevi tamamlayabiliyoruz. Asıl sorun burası da değil. Asıl sorun bir görevi aldıktan sonra oyunu kaydedemiyor oluşumuz. Oyunu sadece belirli noktalarda kayıt edebiliyoruz. Diyelim ki okuldan bir görev aldık. Görevi yapacağımız yer haritanın diğer ucu. Yaklaşık 3-4 dakika gittik. Görevi yaparken öldük veya yakalandık. Özellikle zorunlu gizlilik görevlerinde cinnet geçirdim. Neyse, görevde başarısız oldum. Aynı görevi yapmak için haritanın diğer ucuna gidip görevi tekrar alıp aynı yolları tekrar gitmemiz gerekiyor. Bu da 3 kere başarısız olduğunuz bir görevde 15 dakika kadar kaybetmenize yol açıyor. Bu yüzden oynayacaklara tavsiyem istediğiniz yerde kayıt alma modu yükleyerek oynaması. Özellikle oyunun sonlarına doğru uzun görevlerde bu durum gittikçe can sıkmaya başlıyor.
Aslında canımı sıkan temel şey görevde başarısız olduğum için 15 dakika kaybetmek bile değil. Oyunun yapımcıları bunu da bir cezalandırma yöntemi olarak kullanıyor olabilir. Ancak oyun bende yaklaşık 15 kere çöktü. Ve bu çökmeler uzun bir görevi bitirmek üzereyken ard arda 3 sefer olunca bir yerde 1,5 saatimi gereksiz harcadığımı fark ettim. Oyunun 30 FPS olduğunu da burada belirteyim. Ben oyunu modsuz oynadım. Ancak her yerde kayıt modu ve 60 FPS veya daha birçok moda Nexus moddan da ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun. Son söz olarak birkaç konuya değinmek istiyorum. Bu kısmı bir oyuncu gözüyle değil de bir klinik psikolog gözüyle anlatmaya çalışacağım. Oyunun ana temasının zorbalık yapmak olduğu aslında hem isminden hem de oynanışından çok açık. Oyunu ilk oynamaya başladığımda pedagojik olarak çocukları yanlış yönlendirebileceğini düşündüm. Ancak ana görevlerden devam ettikçe aslında oyunun temel amacının zorbalık yapan bir çocuğun zorba bir çevreyi nasıl olumlu anlamda etkileyeceğine dair mesaj vermek olduğunu fark ettim. Yine de bence lise çağından daha küçük bir çocuğun bu oyunu oynamaması gerektiğini düşünüyorum. Oyuna koyulan 13 artı yaş sınırı da bence oldukça isabetli bir sınır. Şahsen kütüphanemde 15-20 yıllık birçok oyun var ve bu oyunlara başlamakta zorlanıyordum. Bully benim ön yargılarımı kırdı ve kütüphanemdeki biraz daha eski oyunları keşfetmeye başladım. Benim oyun hakkındaki genel olarak düşüncelerim bunlardı. Siz oyun hakkında ne düşünüyorsunuz? İsterseniz yorumlarda da tartışıp konuşabiliriz beraber. Videoyu beğendiyseniz abone olabilirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.